Değerli katılımcılar, değerli misafirler, e, PAGEV'e beni e, burada bu sunumu yapma şansını bana tanıdığı için, bu imkanı verdiği için PAGEV'e tekrar çok teşekkür ederim. E, ben sunumuma başlayayım. İlk önce e, biyoplastikler konusunda birkaç temel bilgi vereceğim. Nispeten az bilinen bir konu olduğu için netleştirmek açısından. E, bu birkaç slayttan sonra esas konumuza gireceğim. E, biyoplastiklerin e, ambalaj uygulamaları ve, e, ve kongrenin esas konusu. Biyoplastik nedir? E, günümüzde sizin de çok yakından tanıdığınız plastiklerin e, ham maddeleri e, petrol, kömür, doğalgaz gibi fosil yakıtlar. Biyoplastikler ise bitkisel katı ve sıvı yağlar, bitki nişastaları veya mikroorganizmalar gibi yenilenebilir, yenilebilir de olarak yanlış algılamayın, yenilenebilir aynı zamanda biyolojik kaynaklardan elde edilen plastikler. Bu biyoplastiklerin pek çok çeşidi biyobozunur olabiliyor ama biyobozunur olmayanları da var. Biyobozunur olanlar doğada zamanla kendiliklerinden çözünerek veya bozunarak doğaya karışıyorlar. Ee, reçine, kauçuk, selüloz gibi biyoplastikler esasında yüzlerce hatta binlerce yıldan beri kullanılıyor. Bunlar da esasında temelde biyoplastik. Ama endüstriyel biyoplastikler Almanya ve A B D'de e, gibi ülkelerde bin dokuz yüzlü yılların başından itibaren e, üretilmeye başlanmış. Fakat modern biyoplastiklerin üretiminin yaygınlaşması otuz senelik, geçtiğimiz otuz senelik bir süreye yanı, e, yayılıyor. E, nispeten yeni bir e, endüstri bu. E, endüstriyel plastiklere, petrol bazlı plastiklere baktığımızda çok daha genç bir endüstri. E, neler biyoplastik veya biyobozunur değil, bunu özellikle vurgulamak istiyorum. E, çünkü oksobozunur e, plastikler ve oxodegradable veya oksobozunur plastikler biyoplastik olarak algılanabiliyor e, maalesef ve biyobozunur olarak tanımlanabiliyor. Bunların bu şekilde tanımlanması doğru değil. E, çünkü oksobozunurluk katkı maddeleri içeren plastikler çoğunlukla oksobozunur katkı maddesi oranında bozunuyorlar ve bütünsel biyobozunurluk özelliği taşımıyorlar. Bu nedenle e, buradaki bu inceliğe çok dikkat etmek lazım. E, biyobozunurluk, biodegradability, humus toprağa dönüşebilme, çok iyi bir te-, maalesef Türkçe terim şu anda benim araştırmalarıma göre yok. Compostability veya kompost haline dönüşme diyebiliriz. E, biyobozunur e, maddeler doğadaki biyo, mikro, e, mikroorganizmalar yardımıyla biyolojik olarak parçalandıktan sonra karbondioksit ve su gibi temel maddelere dönüşerek doğadaki döngüye katılabilen madde. Zaman, burada e, zaman sınırı belirtilmiyor ve humus toprağa dönüşebilme şartı aranmıyor biyo, e, biyobozunur maddeler tanımlanırken.
E, bunun bir daha ileri bir seviyesi diyebileceğimiz humus toprağa dönüşebilme, e, dur, e, dönüşebilen maddeler var. Compostable denilebilen. E, bu kontrollü bir ortamda biyobozunma sürecinden geçiyor ve en fazla yüz seksen gün içerisinde ekilebilir humus toprağı e, ve komposta dönüşebilen madde. E, burada e, dünyaca belirlenmiş e, bir takım standartlar var. E, A S T M, e, D I N, e, E N standartları var. E, bu malzemeyi, e, bir malzemeyi compostable diye tanımlamak için bu şartlara e, uyum göstermeniz gerekiyor. E, burada e, bir e, gördüğünüz gibi e, bir bu döngüyü anlatmak gerekirse e, biyobozunur tabii buradaki e, biyoplastiklere e, özellikle ben e, dikkat çektim ama biyobozunur olmayan biyoplastikler de var. E, ham madde e, petrol veya doğalgaz veya kömür değil, bitkiler. E, bu bitkiler e, işte toprak delinip binlerce metreye girilip e, bir takım işlemlerden geçirilmiyor. Bildiğimiz şekilde hasat ediliyor. Ve daha sonra rafineriye gidiyor. Bu rafineriler de petrol rafinerilerindeki değil, daha çok gıda rafinerileri diyebileceğimiz aynı benzer teknolojilerle fermentasyon veya özel enzimlerle işlenerek biyopolimere ve biyoplastik maddelere dönüştürülüyor. Daha sonra bu biyoplastik ham maddeler diğer biyo, aynı petrol bazlı plastiklerin işlendiği e, işlemlerden geçirilerek hemen hemen hiçbir fark olmadan e, plastik ürünlere dönüştürülüyor. E, gördüğünüz gibi e, plastik, e, petrol plastiğinden yapılan her şey, hemen hemen her şey şu anda biyoplastiklerden de yapılabiliyor ve aynı e, makine parkında. E, bundan sonra biraz farklılık var. E, biyobozunur plastikleri eğer ayrıca atıkları eğer ayrıca toplayabilirseniz bu bunların e, tesislerde, e, uygun tesislerde işlenerek humus toprağa dönüşme durumu var. E, ve bu zaman e, bunu yapabildiğiniz zaman bütün bu de, döngüyü tekrar sağlamış oluyorsunuz. Yani e, humus toprağı alıyorsunuz, tekrar bitkinizi ekiyorsunuz, tekrar yapıyorsunuz. Bu sürdürülebilir bir e, malzeme e, grubu. Sürdürülebilen malzemeler bunlar. Yani petrol gibi e, topraktan çıkardıktan sonra bitmiyor. Bu e, devamlı olarak bu döngü e, dönüştürülerek bu malzemeler tekrar tekrar kullanılabiliyor.
E, biyoplastiklerin üstün özelliklerini, e, bazı özelliklerine girdim. Ee, özellikle petrol bazlı e, plastiklerle karşılaştırıldığında biyoplastikler bahsettiğim gibi yenilenebilir kaynaklardan elde ediliyorlar. Ee, sera gazı etkisi yaratan hem e, kullanım hem de çıkarma sırasında hem de doğal kaynakları tüketen petrol türevi plastiklerin aksine sürdürülebilir malzemeler bunlar. Demin bahsettiğim gibi. Ee, biyoplastiklerin pek çok çeşidi biyobozunur özelliğe sahip. Yüzlerce hatta binlerce yıl bozulmadan doğayı kirletmeye devam edebilen, tabii eğer düzgün bir şekilde geri dönüşümü sağlanmazsa ki maalesef e, en fazla yüzde onlara kadar geri dönüşüm sağlanabiliyor günümüzde. E, doğayı kirletmeye devam eden ve zehirli maddeler içerebilen petrol bazlı plastik maddelerin aksine biyoplastik maddeler kullanım ömürlerini tamamladıktan sonra doğaya karışarak çevre kirliliğini önlüyor ve geride doğaya zararlı zehir, zehirli maddeler bırakmıyor. Bu son nokta biraz hassas bir nokta. Ağzınızın tadını kaçırmak istemem. E, çünkü hemen hemen e, bütün endüstrinin kullandığı bir takım malzemelerden bahsetmek zorundayım. B P A, P V C, ftalat, stiren gibi katkı maddelerinin insan sağlığına e, bazı zararları meydana çıkmaya başladı. Bu, böyle bir takım araştırmalar meydana çıkmaya başladı. E, bu tabii bütün e, ambalaj maddelerinde olacak diye bir şey yok. Kullanıma ve doğru e, compounding'e e, bağlı olarak bunlar tabii kontrol altında tutulabiliyor. Ama genel olarak baktığınızda e, böyle bir e, dalga gelmeye başladı. Bu e, özellikle gıda için tabii geçerli. E, gıda ve oyuncak gibi bazı konularda e, doğrudan insanla temas eden e, plastiklerde e, bazı şartlar aranmaya ve bazı sorular ara, e, sorulmaya başlandı. E, bu arada e, bazı biyoplastikler sadece biyobozunur değil, aynı zamanda geriye de dönüştürülebilir ve recyclable olabiliyor. Ve e, tabii bu e, diğer endüstrilerde, özellikle e, P E T endüstrisinde e, başarıyla uygulanan e, bu döngünün, e, bu e, zincirin kurulmasıyla alakalı. Bunlar henüz çok başlangıç safhalarında ama e, ilerideki yıllarda e, sadece biyobozunurluk değil, geri dönüşüm de biyoplastiklerde e, gündeme gelecek. E, bu geleceğin teknolojisi biyoplastikler. Burada e, buna dikkat çekmek istiyorum. E, çünkü e, sadece belli tür bitkiler kullanılmak zorunda değil.
Daha farklı, e, mesela işte P L A mısırdan yapılır gibi bir algı var. Şu an için öyle, evet. E, fakat çok yakında başka bitkilerden de yapılabilecek ağırlıklı olarak ve hatta bunlar e, saman, talaş, çimen gibi e, yenilmesi e, mümkün olmayan, e, e, gıda sektörüne herhangi bir etkisi olmayan e, malzemelerden de yapılacak. Ve on yıl içerisinde hatta ve hatta bugün dahi bu mümkün olabiliyor. Karbondioksit ve metan gazlarından e, biyoplastikler de yapılabilecek. E, burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Biyoplastikler hakkında bazen bazı e, bazı çevreciler konu, e, tarafından ileri sürülen bir argüman var. İşte e, gıda e, sektörünü, e, gıda e, ta, ekilebilir alanları işgal ediyorsunuz. İşte e, e, yeni, yenilecek şeyler e, biyoplastik yapılıyor gibi. Fakat e, bu e, e, pek mesneti olmayan bir e, bir argüman maalesef. E, çünkü e, dünyadaki toplam biyoplastik üretimi için kullanılan tarım alanı, dünya toplam tarım alanının on binde birinden az. E, bu sanıyorum bir cevap verecektir. E, şimdi biraz daha konuya girmek istiyorum, konumuza girmek istiyorum. Bu e, benim için e, çok önemli bir e, slide ve e, bu e, elim e, ön, diğer e, slaytların argümanının bazını oluşturuyor. doksanlarda biyoplastikler biyobozunur uygulamalar içindi ve o şekilde pazarlanıyordu. iki binlerde karbon salınımı azaltıyor dendi çünkü biraz daha e, geniş uygunum, e, uygulama alanları bulunmaya başlandı. Fakat iki bin on ve ileride şöyle algılamamız gerekiyor. Biyoplastik eşittir plastik. Biyoplastiklerin e, gerek uygulama alanları, gerek maliyetleri e, konusunda plastiklerden bir farkı kalmadı. E, ve çok hızlı büyümeler e, olacak bu sektörde. iki bin on yedi, iki bin on iki, iki bin on yedi yılları arasında bu güvenilir bir, e, bu konudaki en güvenilir kaynaktan alınmış bir e, alıntıdır. yüzde dört yüz büyüyecek. E, bunun de-, detayına girmek gerekirse büyük bir kısmı biopet denilen şişe, özellikle Coca-Cola'nın başını çektiği e, e, biopet, kısmen e, biyobazlı e, şişeler bunun ağırlığını oluşturuyor. Fakat biopet'in dışına dahi baktığınız zaman biyobozunur biyoplastiklerde bu aralıkta yüzde yetmiş oranında bir büyüme var. E, bu e, tren kalktı gidiyor.
E, biyoplastikler için ana pazar ambalaj e, ve e, bu e, zannediyorum hepimizi ilgilendiriyor. E, eğer şişeleri de işin içerisine kattığınızda yüzde yetmiş oranına varabiliyor ama e, diğer plastik endüstrisine e, benzer olarak yüzde kırka, yüzde kırk civarlarında e, bir miktar, hatta e, diğer catering'i de işin içine katarsanız yüzde elli civarlarında bir miktar e, ambalaj sektöründe kullanılıyor şu anda. En önemli yenilik, rekabetçi fiyatlar. Ee, özellikle P L A konusunda geçtiğimiz senelerde e, bazı ambalaj uygulamalarında, hepsinde değil ama P L A kullanarak rekabetçi fiyatlar yakalamak mümkün hale geldi. Rekabetçi e, ambalajlar yapmak mümkün hale geldi. E, form, fill and seal türü ambalajlar başta olmak üzere gıda ambalajları, yoğurt ve peynir ambalajları, shrink film uygulamaları ve twist film, e, özellikle şekercilik ve çikolata sektöründe kullanılan twist filmler. Eğer e, gerçek elma ile elmayı karşılaştırırsanız, metrekare bazında bakarsanız e, P V C ve e, P E T, hatta P V C filmle rekabet edebilmek mümkün. Ve önümüzdeki birkaç yıl içinde de gerek P L A gerekse diğer tür biyoplastiklerin üretiminde ekonomik ölçeklere ulaşılacak. E, deminki slaytta da gördüğünüz ne kadar büyük bir hızla yatırım yapıldığını ve e, çoğu ambalaj uygulamasında petrol türevi, türevi plastiklerle rekabet edilebilecek. Burada ekonomik ölçek çok önemli. Çünkü zaten e, petrol fiyatlarının ve petrol fiyatlarının dalgalanması ve uzun vadede petrol e, e, ham maddelerinin ve e, petrol türevli plastik ham maddelerinin e, tırmanma maliyeti, tırmanma ihtimali çok daha fazla. Biyoplastikler için ise bu trend tam tersine aşağı doğru gidecek. Çünkü ekonomik ölçekler yakalanacak. Ee, bir uygulamaya dikkat çekmek isterim. P L A artık polistiren ile özellikle form fill and seal türü uygulamalarda rekabet edebiliyor. Şeffaflık P E T malzemelere eşdeğer, e, polistiren gibi e, pahalı e, katkı maddeleri gerektirmiyor e, şeffaflık kazanmak için. E, polistiren malzeme ayarlarında çalışabilen, e, P L A polistiren malzeme ayarında çalışabiliyor. Özel bir makine gerektirmiyor. Aynı makinede form fill and seal yapılabilir. Yüksek esneklik modülüsü sayesinde polistiren ve P E T'e oranla daha az malzeme, daha ince malzeme kullanıyorsunuz. Maliyeti düşürüyorsunuz. Daha düşük ısıda form alıyor ve daha, böylece daha düşük enerji maliyeti kullanıyor e, ambalajı, e, ambalaja dönüştürülürken. Kapatıcı filmle daha iyi yapışıyor. Mükemmel aroma bariyeri, tazeliği daha uzun süre koruyor ve yüzde yüz biyolojik bazlı gıda ile güvenli teması e, Sertifikalandırılmış ve kabul edilmiş. F D A onaylı bunlar. Ve e, fiyat açısından e, polistirenle şu anda e, Amerika'da rekabet edilebiliyor. Avrupa'da ve diğer pazarlarda biraz daha üstünde kalıyor. Ancak bütün bu e, maliyet malzemesini yaptığınızda e, diğer e, daha az malzeme kullanma ve e, bazı e, e, katkı maddelerini kullanmama gibi bütün bir global maliyet yaptığınızda e, yak, e, yaklaşık eşitlenmiş fiyatlara özellikle piya-, e, polistiren konusunda ulaşılabiliyor. E, bunu hızlı geçeceğim. E, maliyete çok dikkat etmek lazım. Elma ile elmayı karşılaştırmak lazım. E, e, enjeksiyon kalıplamasıyla polipropilende yüzde yedi nokta dokuzu ürünün paketken bu polistirenle yüzde dört nokta dördüne indirildi. Fakat bunu P L A ile yüzde dört nokta bir hatta daha aşağıya indirmek de mümkün. Çünkü daha ince gauge'li malzeme kullanabiliyorsunuz. Ee, burada önemli bir nokta daha var. P L A'nin yüksek oksijen bariyer özelliği nedeniyle katkı kimyasalları kullanmadan e, gıda ürününün tad ve aroma özelliklerini daha uzun süre muhafaza edebiliyorsunuz. Burada dikkatinizi çekerim. High Impact polistiren ve P L A karşılaştırılmış aynı uygulama için ve bu gerçek bir uygulamadır. E, Amerika'daki e, Stonyfield Farm'ın kullandığı bir e, P L A kaptır bu. E, e, daha az gauge'i e, otuz altıdan yirmi yediye düşürülmüş, oksijen bariyeri on beş kat daha e, yüksek. Yani burada aromayı e, muhafaza etmek konusunda müthiş bir fark var. Ve e, fakat hemen hemen e, rutubet su bariyeri aynı. Burada da bir e, şey yok, problem yok. E, burada e, şu andaki güncel, bunlar gerçek uygulamalardır. Elimde hatta bir tane numune de var. Bu toplama e, fotoğraf slaydıdır diye düşünmeyin. <laughs> Bunlar gerçekten yapılmış e, şeyler. E, oradaki e, şişelerden birini görüyorsunuz. Bu şişe kapağı hariç, şişe P L A'dir. Üstündeki shrink film e, etiket de P L A'dir. Bu bir gerçek bir üründür. Ve burada gördük, gördüğünüz bu slayttaki bütün ürünler gerçek ürünlerdir. E, shrink filmlerin avantajları e, da var. Aynı e, polistirende olduğu gibi düşük shrink ısıları, e, baskı kolaylığı, e, twist filmlerde de aynı. Bunu hızlı geçmek zorundayım. Yüks-, özellikle yüksek kıvrılma ve deadfall performansına da dikkatinizi çekerim. E, catering uygulamaları da var. E, bu özellikle e, Amerika'da ve Avrupa'da, Amerika başta olmak üzere e, bu e, fast food sektöründe de bu çok yaygınlaşmaya başladı. Burada ben e, kapanışı şöyle yapmak istiyorum. Biyoplastikler yeni bir fırsattır. Bu artık e, bir hayal, bir laboratuvar e, ürünü, bir fantazi malzeme değil. E, bu e, Amerika, Avrupa ve e, Japonya'da artık e, tedarik zincirleri oluş, oluşuyor, oluştu ve perakende zincirleri, tüketici markaları ve e, üreticiler tarafından bütün bu gördüğünüz markalar biyoplastik ambalaj kullanıyorlar. E, biyoplastikler ayrıca e, Türk ekonomisi ve Türk plastik endüstrisi için büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. E, çevre sağlığı ve e, diğer iyi tara- e, taraflar bir yana, bu gelişmekte olan bir pazar ve bu nedenle Türk sanayici ve iş adamlarına gerçek anlamda inovasyon e, yapma imkanı sağlayabilecek bir pazar. E, burada dünya çapında rekabetçi yeni para, pazarlar yaratma şansımız var. E, henüz daha endüstri genç iken. Daha da önemlisi, Türkiye'de biyoplastik pazarı ve endüstrisi gelişirse, eğer e, bu e, altyapı kurulur ve büyümeye başlarsa, e, ekonomik ölçeklere ulaşıldığında e, ham maddenin Türkiye'de de üretilmesi mümkün olur. Bu önemli çünkü e, bu gör, e, burada e, yurt dışına bağımlı olmaktan ve döviz kaybından kurtulabiliriz. Biyoplastik ham maddeleri sadece e, işlemek değil, Türkiye'de de yapmak mümkün olur. Bu nedenle bu e, biyoplastik endüstrisinin e, özellikle bu tarafını ben e, Türkiye endüstrisi ve e, Türkiye plastik endüstrisinin e, dikkatine sunmak istiyorum. E, burada e, geleceğin plastik teknolojisi olan biyoplastiklerde dünyanın başlıca oyuncularından birisi olma şansımız var. Hiçbir yere bağımlı olmadan. Teşekkür ederim. E, Eğer e, daha detaylı görüşmek isterseniz e-mailim e, veya şey sırasında görüşebiliriz, aralarda görüşebiliriz. E, ve e, özellikle P L A malzemeler konusunda da, tedariği konusunda da e, NatureWorks aracılığıyla yardımcı olabilirim. Teşekkür ediyorum.